A'yı vermiş iki sayısının tek rakam kuvvetleri veriliyor. Umut A kümesinin elemanlarını yan yana yazıp topluyor. Buna göre Umut'un bulduğu sonucun beş ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi tek rakam kuvvetleri dediğini arkadaşlar iki üzeri bir artı iki üzeri üç artı iki üzeri beş olarak yazabiliriz arkadaşlar. Artı iki üzeri yedi artı iki üzeri dokuz deriz. Tek rakam kuvvetleri bunlar. ikinin birinci kuvveti iki artı ikinin üçüncü kuvveti sekizdir artı iki üzeri beş arkadaşlar otuz ikidir. Artı iki üzeri yediye geldiğimiz zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? ikiyi yedi kez yan yana çarpmış oluyoruz. Kaç yapar? yüz yirmi sekiz yapar. Artı iki üzeri dokuz beş yüz on ikidir. Bunları hemen toplayalım arkadaşlar. Alt alta yazalım. beş yüz on iki, yüz yirmi sekiz, otuz iki, sekiz ve iki. Topladığımız zaman bunu on, on iki, yirmi, yirmi ikinin ikisi yapmış oluyor. Elde var iki. Burayı topladık altı, elde iki vardı sekiz. Burası altı yüz seksen iki yaptı. altı yüz seksen ikiyi bulduktan sonra beş ile bölünme kuralını hemen hatırlamamız gerekir arkadaşlar. beş ile bölünme kuralı neydi? Son basamağına bakıyorduk. ikiyi ben beşe bölersem kaç kalır? iki kalır derim ve cevabında B seçeneğinin olduğunu bulmuş. Küme elemanlarının kapalı bir eğri içine yazılmasına Venn şeması yöntemi denir. Küme elemanlarını Venn şemasında gösterirken bir, her bir elemanın önüne nokta konmalıdır. K'yı ne olarak vermiş bize? Rakamlar. Yani K'mız nedir arkadaşlar? Bunu e, bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olarak bir gösterelim. L'yi ne demiş bize arkadaşlar? beş ile on iki arasındaki doğal sayılar demiş. Şimdi beş ile on iki arasındaki doğal sayılar dediği zaman hangi sayılar vardır? altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir var. Kapattık. Şimdi burada ortak olanlar var arkadaşlar. Bunları e, işaretleyelim. altı ikisinde de var. yedi ikisinde de var. sekiz, dokuz ikisinde de var. O zaman bunlar ne olacak? Ortak kısımda olmuş olacak arkadaşlar. Bunda altı, yedi, sekiz var. dokuz yok. Bunu sildik. Bunda altı, yedi, sekiz, dokuz. C şıkkında da altı, yedi, sekiz, dokuz var. D şıkkında sildik. Şimdi buraya baktığımız zaman burada on ikiyi almış arkadaşlar. on iki olacak mı? Hayır, on iki olmayacak. O zaman cevabımız A, e, B seçeneği olmuş olacak. B diye belirt.
Mehmet, Elif ve Deren kendi aralarında şöyle oyun oynuyor diyor. Mehmet ile Elif birer küme belirleyecek. Deren ise bu kümelerin kesişimini bulacak. Mehmet e, M ile gösteriliyor aylar. Elif E ile gösteriliyor sonbahar ayları. Deren de e, D olarak gösterdi. Deren ne arkadaşlar? Bunların kesişimi. Buna göre Deren'in söylediği küme hangisidir? Şimdi bunun kesişimi nedir arkadaşlar? Şimdi şu şekilde gösterdiğimiz zaman kümemizi çizelim. Bu Mehmet olsun. Bu da Elif olsun. Bunların kesişimi de nedir arkadaşlar? Deren olmuş oluyor. Bu der, e, kesişimi nedir arkadaşlar? Bu aylar, bu da sonbahar ayları. Şimdi aylar sonbaharı da kapsar mı? Evet kapsar. O zaman burası sonbaharın ayları olmuş olacak arkadaşlar. Sonbahar ayları da hangisidir? Eylül, Ekim, Kasım'dır. O zaman cevabımız A seçeneğidir. Çünkü kesişim noktası bu olmuş oluyor. üç bölümden oluşan platformu üzerinde birden otuza kadar otuz dahilmiş sayıların yazılı olduğu toplar aşağıda verilen kurallara göre düşmektedir. Üzerinde iki ile bölünebilen sayıların yazılı olduğu toplar birinci bölüme düşerek A kümesine, beş ile bölünebilen sayıların yazılı olduğu toplar ikinci bölüme düşerek B kümesini oluşturmaktadır. Birinci ve ikinci bölüm kuralına uyan toplar üçüncü bölüme düşerek C kümesini oluşturuyor diyor. iki ile bölünebilen sayıların düştüğü bölge A kümesini, beş ile e, bölünebilen sayıların düştüğü kümeler B kümesini oluşturuyor. Eğer sayı her iki bölgeye de aitse C kümesi olarak adlandırılan üçüncü bölgeye düşmektedir. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi ikiye bölünenler nelerdir arkadaşlar? iki var. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz ve otuz deriz. beş ile bölünebilenleri yazacak olursak beş var, on var, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz var. Şimdi ortak olanları işaretleyelim. on ikisinde de var. yirmi her ikisinde de var. otuz her ikisinde var. A kümesinin eleman sayısı B kümesi sayısından azdır diyor. A'dakiler arkadaşlar bir kere daha fazla ikiye bölünebilenler, bunu sildik. B kümesinin eleman sayısı beştir diyor. Şimdi arkadaşlar B kümesinin eleman sayısı kaç? bir, iki, üç tanedir arkadaşlar. Bunu sildik. A birleşim B kümesinin eleman sayısı üçtür diyor.
ondur diyor pardon. Bunların hepsini saydığımızda arkadaşlar ondan ne yapar? Fazla yapar. Bu da gitti. C kümesinin elemanı. Yani her ikisinde de olan on, yirmi, otuz, üç tane midir? Evet, üç tanedir. Cevabımız D seçeneğidir. Şimdi diğerine de bakacak olursak arkadaşlar A birleşim B'ye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz elemanlı olduğunu bunun belirtebiliriz arkadaşlar. B kümesi de kaç elemanlı diye söyledik. üç elemanlı olduğunu belirttik. Aşağıda iki farklı marka akıllı saat e, özellikleri verilmiştir. A marka akıllı saatin özellikleri A kümesinde, B marka akıllı saatin özellikleri B kümesinde yer almaktadır. Buna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı kaçtır? Arama özelliği birinde var, birinde yok. O zaman e, bunları ne yapacağız arkadaşlar? Ayrı ayrı değerlendireceğiz. Bu bir eleman, bu ikinci eleman oldu. Birleşim demek e, aynı olanları e, bir kere sayacağız. Farklı olanları ayrı ayrı sayacağız tabii. Bluetooth özelliği var. İkisinde de olduğu için bunu bir tane saydık, üç. Nabız ölçer ikisinde de var. O zaman dört diyeceğiz arkadaşlar buna. Alarm ikisinde de var. O zaman beş demiş olacağız. Toplam kaç tane olmuş oldu birleşim? beş tane. Cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Alanı iki yüz metrekareden az olan evlerin oluşturduğu küme A. O zaman A'yı hemen yazalım hangi evlerden oluştuğunu arkadaşlar. iki yüz metrekareden az olan bir var. iki var. Bir de üçüncü ev var. Kombili ve B'yi de hemen yazacak olursak kombili ve güvenliği olacakmış. Kombi var, güvenlik bunda var. Başka da var mı? Başka da yok. O zaman bu da ikinci ev oldu. C neymiş? Fiyatı üç yüz binden az olanlar. Birinci ev var, ikinci ev var. Başka da var mı? Başka da yok arkadaşlar. Çünkü diğeri üç yüz ve üç yüz yetmiş olmuş. Burada e, A bir kesişim B'nin e, eleman sayısının iki olduğunu söylüyor. A kesişim B nedir arkadaşlar? A kesişim B eşittir. Sadece bunda ortak eleman iki var. O zaman eleman sayısı iki değil birdir bunun. A birleşim B'ye bakalım. A birleşim B nedir? bir var, iki var, üç var. Kaç elemanlı oldu? dört değil. D şıkkında da iki demiş. iki de değil. Kaçtır bu? üç elemanlıdır. A birleşim C'ye bakarsak ne var? bir var, iki var, üç var. Kaç elemanlıdır? üç elemanlıdır. O zaman cevabımız C seçeneği diye söyleyebiliriz.